Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim size bugün e, su giderinin, çatının su giderinin nasıl döşeniyor, nasıl yaparız? Hem bize fikir hem sizlere fikir. Şimdi nasıl yapacağız? Şu gördüğünüz çatının iki ucu su gideri. Bunları arkadaşlar buradan kenardan aşağı indirip aşağı bağlantı yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Yüksek olduğu için nasıl yapmamız gerekiyor? Ee, kendi deneyimlerimi sizle paylaşacağım. Belki sizlerin daha farklı deneyimleri vardır. Siz de yorumlara bizlere yazarak paylaşırsanız seviniriz. Evet, şimdi başlasın video. Değerli izleyenler, şimdi yetmişlik kelepçemizi at, e, puntaladık, kaynağını yapacağız. Yukarıdan çapraz gelecek. Buradan aşağı iki kelepçeyle ucunu aşağı indireceğiz. Aşağıdan ölçüyü alıp o şekilde devam edeceğiz. Bakalım aşama aşama. Evet, şimdi birinci triforlu kelepçemizi kaynattık. İkinciyi de aynı ölçüden yukarıya kaynatacağız. Ölçümüz sekiz buçuk. Yukarı çıkmamız lazım.
Merdiven
Merdiven. Evet amca, maskeyi verir misin sana zahmet? Şimdi kelepçemizi attık. Şimdi kaynağımızı yapalım. Yeter yeter. Tamam. Yansın karton, dikine tut yansın.
Başladın işte.
Şimdi arkadaşlar burada borumuzun iki tarafı da düz olduğu için bu ağzını direkt dirseğe geçireceğiz. Bunu yani bu boruyu değerlendirmek için yapıyoruz, bu şekilde ısıtıyoruz. Bakıyoruz, yumuşadığı zaman götüreceğiz. Biraz ateşimiz cansız. Evet, biraz kıvama gelmiş. Tamam, bu yeterli. Amca şeyi ver bana. Şimdi değerli izleyenler, bakın mintakla sıvı deterjanla borunun etrafını kayganlaştırıyoruz. Bu işi bilmeyen arkadaşlar için bunlar geçerli. Bilenler zaten biliyorlar. Biraz sert geçiyor. Bunu da bastıracaksınız. Boruyu bacağınızın arasına alıp böyle oynatarak Evet. Borumuzu geçirdik gördüğünüz gibi. Şimdi burada ölçümüzü nasıl alacağız? Bakın şurada bir tane örnek var. Yaptık bunu, bitirdik. Gördüğünüz gibi. Buranın ölçüsünü nasıl alacağız arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Evet, şimdi bir dirsek alabilir miyim amca? Ha, burada dirsek. Evet. Tamam. Şimdi burayı geçiriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dirseğin ağzı buraya bakacak. Şöyle buraya bakacağı için bakın boğum şuraya kadar boru gireceği için şuradan elimizi işaretliyoruz. Şöyle kaldırdığımızda tam burası bakın. Elimizi buradan keseceğiz, boruyu buraya geçireceğiz. Şimdi Şimdi değerli izleyenler, ispiralla kestiğimiz için kenarlarında çıkıntı oluyor. Borunun girmesi daha zor oluyor. Ne yapıyoruz? Çevirtirerek ne yaptık? Kenarını hafif yuvarladık. Şimdi dirseğimiz daha rahat girecek. Aynı şekilde buraya da bu dirseğimizi geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da ısıttık, borumuzu geçirdik buraya. Evet, gördüğünüz gibi. Ver şarjlıyı abi.
Hı.
Burası tamam. Bunun vidası
Tamam, cıvata bu. Ha, burada.
burada olsaydı borumuzu geçiremeyecektik buradaki paydan dolayı. O yüzden biraz uzun bıraktık da alttan, alttan geçirip buraya geçireceğiz. Mesafe uzun bakın, çok yüksek olduğu için. Merdivenimizi dayayacağız. Alttan buradan kaldırıp bir kişi de buradan geçirecek. Bu şekilde bağlayacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi borunun ucunu görüyorsunuz yukarıda. Biz oradan buradan bir dönüş yapıp aşağı ineceğiz. Şuraya iki tane yetmişlik kelepçe atıp aşağıdan iki tarafın birleşimi yüzlük boru olacak. Şuradan çatının üstünden buraya dışarıya vereceğiz. Bunu düz gideceğiz. Şurayı meyilli gelmiştik ama burayı da e, kapalı dirsekten yapacağız. Onun neden yapıldığını e, burayı döşedikten sonra söyleyeceğim size. Şimdi döşemeye başlayalım. Evet. Şimdi yukarıdan inişimize göre ayarladık. Orayı da aynı şekilde ayarladık. Ölçümüzü aldık. Yerine borumuzun oturtturduk. Şimdi diğerine devamını yapacağız. Tabi buraları bir inişin ölçüsünü alacağız. Devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar şu altın parçası, şu alt dönüşüm, bunun ölçüsünü nasıl aldık hemen size tarif edeyim. Şu gördüğünüz yukarıdaki borunun ucundan, yani orta merkezinden kelepçenin orta merkezi nereyse oraya ölçü aldık. Diyelim ki yüz. Yani kelepçenin orta merkeziyle onun orta merkezi yüz. Parçamız burada. Yaklaştır Ali. yüz. O zaman ne yapıyoruz? Aynı dirseği takıyoruz buradan. Buraya dirseği yanına getiriyoruz. Amca bir dirsek versene. Evet, bunun merkezi kaç? Yaklaştır Ali. Bunun merkezinden bunun merkezi yüz olduğuna göre bakın bu şekilde şu merkezi yüz. Ne yapıyoruz? Diyelim ki yüzdü. Ölçümüz bakın şuraya kadar gireceği için ne yapacağız? Boruyu şuradan keseceğiz. Anlaşıldı değil mi? Tamam. Başla.
E yeğen burada burada. Ben nereye gidiyorum?
Dur dur amca vereceğim. Tamam, sen geçir orayı.
Dur. Olmadı. Ulan yeğenim az girdi ama ne yapacağız?
Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi yukarıdan bir meyil verdik. Buradaki yukarıdaki çatının basıncını alması için, direkt aşağı akması için akıntı verdik yani. Ee, aşağı saçağın altındaki boruyu da hafif meyil var. Bunun sebebi zaten buradakine e, meyil vermeye gerek yok. Yukarıdaki basınçtan zaten aşağı doğru akıp burada yüzlük boruyla birleştirdik. İki tarafı da gördüğünüz gibi. Şimdi buradan hafif bir meyille Buradan meyille şu çatının üstünden, şu duvarın, şu gördüğünüz duvarın oradan bir profil dikeceğiz. Üstten kelepçe bağlayıp boruyu tartması için. Yani şuradan ucu gelen yüzlük borunun oradan dışarıya akmasını sağlayacağız. Bitirdikten sonra tekrar görelim. En kuvvetli çekişten çakıyoruz. Heh. Bunu da buraya şey yapsak
Yakar yok. Gerek yok diyor.
Çektin mi yukarıyı falan? Yani çektiysen yeter. Çapraz oldu mu sağ? Şimdi burayı çekiyor mu?
Çok girdi içine.
Çekiyor mu? Şimdi arkadaşlar burayı çapraz deldik. Burası tuğla. Eğer düz delmiş olsaydık bu ileri geri oynayacaktı. Ee, yani şöyle şu şekilde meyilli deldik, çapraz deldik ki bu gidik gidik gelmesin diye, daha sağlam olması için.
Nasıl gel?
Evet değerli izleyenler, an itibariyle bitirdik. Uğurcan kaynım benim sağ olsun yardımcı oluyor. Vidaları sıkıyor. Burası dışarısı. Evet gördüğünüz gibi buradan profilimizi attık, birleştirdik. Yüzlük borumuz gördüğünüz itibariyle gidiyor. Şöyle iki ucundan birleştirdik. Tavandan gördüğünüz gibi arkadaşlar finishledik olayımızı. Evet değerli izleyenler, bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.